Çocuklar merhaba, yaşadığım yer ve yönetimi. Hayat bilgisinden konumuz bu. Konuya giriş yapmadan önce beni iyice dinleyin ve biraz da düşünün. Evde evi anneniz babanız yönetiyor, sınıfı öğretmeniniz, okulun müdür ve müdür yardımcılarınız yönetiyor. Peki yaşadığımız çevreyi de yönetecek birilerinin olması gerekmiyor mu sizce? Tabii ki de mahalleyi, küçükten başlayayım, mahalle, ilçe, il ve ülkeyi yöneten yönetim birimlerimiz mevcut. Yöneticilerimiz var. Şimdi biraz onlardan bahsedeceğiz. Şimdi daha görevlere girmeden önce. Ankara'da sert geçen kışın ardından kent genelinde zarar gören yollardaki asfalt bakımı başladı. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı 15 gündüz 2 gece ekibi bozulan yolları onarıyor. Çevremizde çocuklar bazen kazalar olabilir, bazen çöpler birikmiş olabilir, bazen asfalttaki yolların bozuk olması olabilir. Böyle sorunlarla karşılaşabiliriz. Bu sorunların ortadan kalkması için bizim yönetici birimlerimiz var. Peki hangi yönetici birimi? Onları göreceğiz şimdi. Geçelim. Pardon çocuklar. Hepimiz farklı büyüklükte yerleşim yerlerinde yaşıyoruz. Kimimiz köyde, kimimiz il ya da ilçe merkezinde. Ancak ihtiyaçlarımız benzerlik gösteriliyor. Hepimiz temiz bir çevrede yaşamak istiyoruz. Yollarımızın bakımlı olmasını, sağlık hizmetlerine kolay ulaşmayı bekliyoruz. Bu gibi hizmetleri yerine getirmek için il, ilçe, belde ve köylerde yönetim birimleri kurulmuştur. Yani bu büyüklüklerine göre gerekli farklı yönetim birimleri var. Onları göreceğiz. Şimdi çocuklar, bu tablodaki her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. En önemlilerini size göstereceğim. Şimdi çocuklar, biliyorsunuz anneleriniz, babalarınız oy kullanmaya gidiyor. Kimlere oy kullanıyor çocuklar? Muhtarlara ve belediyelere, belediye başkanlarına oy kullanıyor. Bu muhtarlar ve belediye başkanlarını biz seçiyoruz. Ama vali ve kaymakamları biz seçmiyoruz. Onlar devlet tarafından göreve getiriliyor. Şimdi bunların muhtarın, belediye başkanlarının, kaymakamın, valiliğin ne iş yaptığını ve görev tanımlarını öğreneceğiz. Önemli olan bu slaytta şunu bilmeniz. Muhtar ve belediye başkanlarını bizler seçiyorken valileri ve kaymakamları biz seçmiyoruz. Devlet tarafından görevin başına getiriliyorlar.
Geçelim. Vali. Aşağıda valinin yönetimden sorumlu olduğu bazı kurumlar yazılıdır diyor. Bu kurumları bilmemiz çok önemli değil. Sadece şu görevleri bilmeniz yeterli. Şimdi çocuklar, ilk önce vali deyince aklımıza iller gelecek. Valiler illerde görev yapar. Örneğin hangi illerimiz var? İstanbul, Ankara, Edirne, Artvin, Van, Kars gibi bir sürü illerimiz var. İşte bu illere dayalı, bu illere bağlı valilerimiz var. Örneğin İstanbul valisi, örneğin Ankara valisi, örneğin Van valisi gibi. Ne yapıyorlarmış bu valiler? Bakalım. Halkın huzur ve güven içinde yaşamasını sağlarmış. İlin ekonomik kalkınması için, yani parasal anlamda kalkınması için projeler geliştirirmiş. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşması, sağlık kuruluşları, hastanelerin yaygınlaşması için çalışırmış. Halkın, yani bizim istek ve şikayetlerimizi dinleyerek çözüm bulmaya çalışırmış valiler. Vali deyince aklımıza ne gelecekti? İller gelecekti. İstanbul valisi, Ankara valisi gibi illerdeki bizim istek ve şikayetlerimize yönelik çalışmalar yaparmış valiler. Geçelim. Aşağıdakilerden hangisi valinin görev ve sorumluluklarından biri olamaz demiş. Halkın huzur ve güven içinde yaşamasını sağlarım. Yani bizlerin huzurlu ve güvenli yaşamasını sağlarım. Doğrudur çocuklar. Sağlık kuruluşlarını yani sağlık kuruluşu ne? Hastaneleri yaygınlaştırır. Doğru. Köylerin yol, su, elektrik gibi ihtiyaçlarını karşılamak, toplumsal düzeni sağlamak için yasa çıkarmak. Köylerin yol ve su, elektrik gibi ihtiyaçlarını da karşılar. Çünkü valiler bizler için çalışır çocuklar ama toplumsal düzeni sağlamak için yasa çıkarmak valinin görevi değildir. İllerde valinin yönetimden sorumlu olduğu bazı kurumlar varmış. Bunu geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi yetki ve sorumluluğun diğerlerinden daha geniştir? Bunu da geçelim. Kaymakam. Şimdi çocuklar, ben size anahtar kelimeler söyleyeceğim. Onları aklınızda tutacaksınız. Vali neydi? Vali illerde halkın istek ve ihtiyaçları doğrultusunda çalışmalar yapan kişi. Ama nerede? İllerde. Kaymakam da ilin bir küçüğü ne? İlçe. İlçelerde görev yapar çocuklar kaymakam. İlçelerde bulunur. İlçelerde en yetkili kişi kimmiş? Kaymakammış. Kaymakam ve vali bu arada kim seçiyordu? Onu da hatırlayalım. Kaymakam ve valiyi biz seçmiyorduk. Devlet tarafından göreve geliyorlardı.
Kaymakam da ilçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip edermiş. Bakın ilçelerde görev yapıyor, unutmayalım. Soruya baktık. İlçe yönetiminden sorumludur. Görevlerini bakanlığa bağlı olarak atama yoluyla göreve gelir. Yani seçim yoluyla değil, atama yoluyla. Yani devlet tarafından göreve getirilir diyor. Zaten direkt ilçe deyince anlamamız gerekiyordu. İlçe deyince aklımıza ne gelecekti? Aklımıza vali, aklımıza ilçe deyince kaymakam gelecekti. Evet, geçiyoruz. İl, ilçe ve beldelerde belediyeler bulunur. Belediyeler yerel seçimlerde belirlenen belediye başkanları tarafından yönetilir. Halkımız belediye başkanı ile birlikte belediye meclis üyelerini de seçerek belediye yönetimine katılmış olur. Neyse, bunu ilerleyen slaytlarda daha iyi anlayacağız. Şimdi çocuklar, belediye başkanının görevlerinin tamamını açalım. Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapar. Nerede yapar? Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler, çöpleri toplar, parklar inşa eder, yangın, sel, deprem gibi afetlerde halka yardım eder. Kimler bunlar? Belediye başkanları. İhtiyaç sahibi halka yardım ulaştırırım demiş. Eğitim, kültür, sanat, spor faaliyetleri yapar. Toplu taşıma hizmetleri sunar belediye başkanları. Sorumuza gelelim. Abdullah her sabah okuluna toplu taşıma araçlarıyla gitmektedir. Fakat mevcut hareket saatlerinin yetersiz olmasından dolayı okula geç kalmakta ya da okulda uzun süre beklemektedir diyor. Abdullah'ın bu sorunun çözümü aşağıdaki yerel yönetim birimlerinden hangisinin görev alanına girmektedir? Bizim çöplerimizi toplayan, bizim park yerlerimizi genişleten, bize park alanı yaratan, toplu taşıma araçlarındaki düzeni sağlayan kurum ve kuruluş neydi? Belediyeler. Aşağıdakilerden hangisi belediye başkanının görevleri arasında yer almaz demiş. Altyapı çalışmaları yapar, satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler, doğal afetlerde, yangın, sel gibi afetlerde halka yardım eder ama seçmen kağıtlarının halka ulaştırılmasını sağlamaz çocuklar. Geçelim.
Muhtar. Çocuklar, muhtar yaşadığımız yer neresi olursa olsun her yerleşim yerinde muhtarlıklar vardır. Muhtarlıklar köy ve mahalle muhtarlıkları olarak ikiye ayrılır demiş. Şu anlık bunu bilmeniz yeterli. Köy ve mahallelere bakan kişi, yetkili kişi kimmiş? Muhtarlar. Seçmen kağıtlarının dağıtılması, yani aileniz oy kullanmadan önce eve seçmen kağıdı gelir ve aileniz hangi yerde oy kullanacağını, hangi odada oy kullanacağını bilir çocuklar. Bunu da kim yapıyormuş? Muhtar yapıyormuş.